İyi akşamlar beyefendi. Ben Murat, nasıl yardımcı olabilirim?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Murat Bey.
Buyurun efendim. Sizi dinliyorum.
İs, ismim İlyas. Numaramı da orada görüyorsun değil mi? on kere yüz kere bir şey sorma bana.
Evet beyefendi.
Bak az önce karı çıktı yine her zamanki gibi. Ben size bağlattırdım özellikle. Benim bir problemim var, onun çözülmesini istiyorum.
Dinliyorum beyefendi. Probleminiz nedir?
Şimdi ben bir tane faturalı hat aldım. Bu faturalı hat yani.
Evet beyefendi.
<clears throat> Ben bunu Turkcell bayisinden alırken altmış dört liraya, tamam mı? Bak altmış dört lira, ekstradan bir ücret yok.
Evet. Evet.
Ee, beş bin artı bin dakika, yani beş bin dakika Turkcell'e, bin dakika Vodafone'a diye anlaştım. Turkcell bayisinden bu amına kodumun hattını aldım, tamam mı?
Tamam beyefendi.
Bana bir mesaj geldi, tamam mı?
Evet.
Sen sadece dinle, bir sus be amına, beni dinle ya. Sadece dinle. Şimdi bak.
Peki beyefendi.
Bak konuşma amına, tamam. Bak şimdi. Benim ee, anlaştığım şeyde altmış dört liraya beş bin artı e, bin dakikayı tutmuşlar. Kendi kafalarına göre beş bin artı bin beş yüz dakika yapmışlar.
Evet.
Ondan sonra yetmiş bir lira bilmem yirmi kuruş, kuruşu da var amına koyayım. Nasıl ödeyeceksek yetmiş bir liraya ödedik, onu da ödettirecekler herhalde. Ben burada bak sana anlatmaya çalışıyorum. Sizden daha bir saat önce birini daha aradım. Beni anlamadı. Ben burada beş altı milyonun derdinde değilim, tamam mı? Bunu benim e, altmış dört lirayı yetmiş bir lira, yetmiş bir lira yapıp beş bin artı bin beş yüz dakika değil. Benim altmış dört lirayı bak şimdi e, on milyar yapıp bana yüz bin dakika verseniz de aynı. Bu şekilde yapsanız da aynı. Anlatabildim mi? Benim bu problemin çözülmesini istiyorum. Ben keriz değilim. Para kolay, kolay kazanılmıyor. Ben gariban bir adamım amına koyayım.
Beyefendi, e, siz sözleşmeyi yaparken e, sözleşmenin en alt kısmında Turkcell'in e, yaptığı bütün sözleşmelerde yazar bu. Teklif hakkı e, saklıdır yazar.
Amına kodumun hakkını sikeceğim şimdi bak. Ulan kocaman kocaman harflerle yazmışsınız bilmem ne kampanyası. Onları da küçük yazın. Sikeceğiniz rakamları ufak yazıyorsunuz. Bu her yerde aynı. Ko- bak bak kocaman kocaman işte Turkcell'in bilmem ne avantajı.
İlyas Bey, e,
iki bin dakika şuraya, beş bin dakika buraya, on bin dakika buraya. Güzel güzel büyük büyük yazın. Sikilecek şeyleri ufak yazıyorsunuz. Telifinizi sikeyim sizin be. Telefonun amına koduk lan. Böyle olduktan sonra amına kodum, bu benim problem çözülmesini istiyorum arkadaş.
evet İlyas Bey, ben şu an e, sizin ekrandan bilgilerinizi e, takip ediyorum. Bilgilerinize ulaşmaya çalışıyorum.
Ulaş ulaş. İyicene ulaş. Sonuna kadar ulaş.
Siz, siz şu an e, Turkcell'in e, faturalı tarifesinde Gold tarifesi olarak e,
Gold olsa iyi. Süper gold. Süper süper yapıyorsunuz amına koyayım.
Şu an e, siz e, bir on dakikadır e, küfürlü konuşuyorsunuz. Bu konuşmalar kayıt altına alınmaktadır.
Amına koydum, beni nasıl siktiğinizi kaydediyorsunuz işte. Bundan güzel ne var? Bak güzel güzel anlatıyorum, anlamıyorsunuz.
Biz sizin, biz sizin, biz sizin numaranızı görüyoruz şu anda. E, adresiniz, her şeyiniz, fatura adresiniz belli.
Tamam.
Bu şekilde konuşmaya devam ederseniz sizi e, mahkeme yoluyla dava etmek etmek zorunda kalacağım.
Amına koyayım ezik. Amına koyayım etmezsin. Benim durumumu çöz önce. Ben önce ben sizi mahkemeye